Baba, baba müsait misin?
Gel gel gel.
Baba ne yapıyorsun?
Ee, nefes egzersizi yapıyordum da.
Peki.
Bir problem mi var?
Yani tam problem de sayılmaz ama bir şey var.
Dinliyorum.
Baba bak, ben sana açık konuşacağım. Biz, biz Ada'yla hala birlikteyiz.
Biliyorum.
Ne? Nereden biliyorsun baba?
Bak, bunda bu kadar şaşıracak ne var? Gözlerinden belli.
O kadar belli oluyor mu?
Ah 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 ah. Evlat, ben senin babanım. Gözlerindeki acıyı gördüğüm günler oldu ama şimdi bakıyorum, bunun o gördüklerimle uzaktan yakından alakası yok. Başından beri duygularından kaçma demiştim sana.
Kaçmıyorum zaten baba. Kaçamıyorum.
Aferin evlat, doğru yoldasın. Aferin. Duygularından kaçma. Bravo. Kimsenin size engel olmasına izin vermeyin. Ha, bu arada annenle Elif'i alıp iki günlüğüne tatile götüreceğim.
Niye babacığım, niye tatile gidiyorsunuz? Bir sorun mu var?
Ya, biraz yalnız kalın. Herkes sizi çok etkiliyor. Annem biraz uzak kalsın. Bu arada siz de adayla olan ilişkinizi düzenlersiniz.
Canım babam benim. Bir sarılabilir miyim baba?
<laughs>
Ada, işe mi gidiyorsun?
Hı.
Hı. Akşam içemediğin bu odayı şirkette mi içeceksin? He?
Ya işte teyzem tutturdu boza boza diye diye. Ne yapacağım?
Kıza da sana ne diyeceğim ya? Bora bu aralar biraz sıkışık mı?
Nasıl?
E kız çocuk akşamları bozacılık yapmaya başlamış ya. <laughs> Gördüm sizi dün ben balkonda. <laughs> Yok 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 yok.
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Kız söyler miyim? Söyleyeyim de tansiyonu tepelere çıksın kadının. Hii.
Allah korusun.
Allah korusun.
Allah korusun. Teyze hoş ne yapayım ya? Ne yapayım? İlla konuşacağız dedi. Gönderemedim. Git git dedim. Durdu, gitmedi.
Ay kız, çocuk aşkından kapılara dayanmış.
<laughs> Bozacı olmuş aşka bak. Ama iki ablam görmedi. Ya ablam görseydi ha? Ablam görseydi ne olurdu biliyor musun? Alırdı rüzgarı, giderdi Bora'nın karşısına. Ah bu derdi. Adanın ilk aşkı bu derdi. Oy. Kız böyle olsaydı sen o zaman ne yapardın?
Söylemez, konuşma, konuşma öyle söyleme. Söyleme öyle.
Kız asma yüzünü. Asma der miyim ben hiç öyle söyler miyim? Bak seninki ne güzel. Aşkından kapıları dayanıyor. Bir de benimkine bak. Suratıma bakmıyor kız.
Teyzoş, siz iyiydiniz. Ne oldu size? Ha? Niye öyle oldu birden?
İşte adama baht dedim. Kader dedim. Kısmet dedim. Kaçtı gitti.
Belma hadi kalk.
Ne oldu?
Tatile gidiyoruz.
Ah, Bora da geliyor mu?
Belmacığım herhalde en son orta sondayken bizle beraber tatile gelmişti.
Aman sen dalganı geç bakalım.
Ya tatile gidelim diyorum, Bora diyorsun. Koskoca adama çocuk muamelesi yapıyorsun.
Hayatım, bir annenin çocuğuna sahip çıkması ne zamandan beri çocuk muamelesi yapması anlamına geliyor ben anlamadım.
Turkuaz bir denize karşı kahvemi yudumlamak varken burada seninle tartışmaya hiç niyetim yok. Ben Elif'i de alıp gidiyorum. İster gel ister gelme.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.